Merhaba arkadaşlar, ben Kadircan ve yanımda kankam olan kardeşim Burak Canım Çiftçi.
Hepsini sen izah etsene. Hepsini sen izah et.
Evet arkadaşlar, artık bıktık Minecraft oynamaktan. Bu 7. girişimiz. Her seferinde
Saydık yani, kesin yedi. Kesin.
saydık hepsini. Her seferinde ya kaydetmeyi unuttuk. Bir şey oldu. Şu an gördüğünüz gibi portal var. Onu Burak ilk başta girerken yapmış. Zaten yok olduğumuzda Ender abi gördük.
Merhaba arkadaşlar, şimdi size bir şey diyeceğim. Ha, şu an neden kasıyor bilmiyorum. Az önce hep kasmadan oynadık ve itemler de elime gelmiyordu. Böyle bunu falan ayarları falan düşürdüm bayağı bir. Yine kasıyor. Videolar da sildik önceki videoları. Yine kasıyor. Onun için bu bölüm böyle idare edeceğiz. Bilgisayarı kapatıp açmam gerekiyor herhalde. Yine keşfe çıkacağız. Kanka sen şu bir Ender abi anlatıyorduk. Ender abi, Ender bizim Ender hocamız var. Ender hoca, biz Enderman diyoruz. Ender hocayı anlatsan.
Evet arkadaşlar, anlattığımız Ender Bey, Enderman yani okulun en sinirli hocasıdır. En psikopat hocasıdır. Girdi mi tam girer, çıktı mı çıkmasını bilmez bir hocadır. Yani çok fenadır. Geçen çocuğun tekini ne yapmıştı? Havaya atmıştı. <laughs> Ne yapmıştı? Havadan tahtaya yapıştırmıştı.
Tahtaya yapıştır aynen. Havaya kaldı Ömer.
Evet, Ömer'i havada havaya yapıştırdı. Serkan'ın da yüzüne, yani kızlar da acımıyor yani o derece. Vurdu mu tam vuruyor. Girdi mi tam giriyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi dondu. Çok kasıyor. Evet arkadaşlar, bu arada
Bir sonraki bölümü hallederiz ya.
yani 6-7 tane video çektik kanka ya.
Yani yarın da boş, yarın da gel, öbür bölümde normal düzgünce çekeceğiz artık.
Mecbur yani. Abi yarın ev boş derken yani.
Ama git. Ama ikimiz de duş almamız gerekiyor.
<laughs> Cenabet misin oğlum, ne diyorsun sen? Mal ya. Evet arkadaşlar, bu arada benim bilgisayarda Minecraft yüklenmediği için yazılar, sürümler çıkıyor.
Toprağın üstünde foto bilmem ne yazıyor.
Evet arkadaşlar, onun hakkında bilginiz varsa yorumlarınızı beklerim. Yorumlarınızı yazarsanız çok iyi olur. Yani rica ederim. Bir yardımda bulunsak. Bakın.
Bağış yapıyoruz. Bağış yapıyoruz abi.
Evet, bir bağışta bulunsanız çok iyi olur yani. Ben de oynamak isterim.
Aa.
Ya oynuyorum da yani internet köşelerinde olmuyor. Evde de oynamak isterim.
Aa.
Böyle çok zor olduğu için. Yazının adı neydi kanka? Bir daha söyle de arkadaşlar yorum atarsa.
Minecraft açarken toprak çıkıyor yani. Minecraft açarken toprağın üstünde foto bilmem ne yazıyor. O işte sorun o. Onu bir çözmemiz gerekiyor.
Yardım etseniz çok iyi olur.
Yani yorumlarınızı bekliyoruz yani. Bağış değil de yorumlarınızı bekliyoruz.
Baş.
Bilgisayar başında.
Yok. Cami bağış yapıyoruz abi. Yok. Yani.
Evet kanka, şimdi ne yapalım? Biraz
Abi çok kasıyor ama ya. 10 FPS'de oynuyorum. Baksana şuna.
şu an keşif yapıyoruz. 10 FPS'de mi artık oynuyoruz?
Aynen 9'a düşüyor ya.
9 şu an 11 10
14. Yani böyle değil. Önceki videolarıma bakarsanız böyle değil yani.
10 önceki 30 bir şeydi kanka ya, süperdi.
30 değil lan, 40-50 alıyorduk. 30'a düştüğünde kasıyor zaten.
Ha. Hayır, bundan önce oynadığımız.
Böyle gelir ya, biraz oynayalım.
Yani oynayalım.
Biraz geliyor sanki, bir 16'ya çıktı FPS.
Belki Ender abi de görürüz, sorun yok yani.
Görürüz. Aa bakın yeni çiçekler burada hemen doğmuşlar. <laughs> Doğmuşlar.
Yeni doğmuş çiçek gibi.
Oh. Oh man goes. Ya sikeceğim ama çok şey ya. Kötü.
Ya aslında kanka eve gidelim. Evde şey yapak. Böyle. Yer yapak trenle.
Yapamayız ki oğlum, kasıyor yani. Bu bölüm keşif yapmamız gerekiyor sadece. Bu arada çiğ inek eti var. Keşif yaparken çok inek bulduk. Burada da görüyorsunuz bayağı bir var. Önceden yani 7 bölüm çektik oradaki bir şeyler dur öleyim ben hatta.
Hatta ineklerin nesli tükenmekte şu an. <laughs> O derece.
Öleyim. Aa şu anda 20 FPS çıktı ama da burada değil, buradayız diye.
Şimdi 8 oldu. 14, 13, 15, 12.
Siktir lan. Aa siktir. Şimdi nereye gidiyorduk? Bu köy benim seed tanıtımı yaptığım köy.
Aa.
Oradan şu tarafa doğru geldiğinde bizim şey çıkıyor.
Aa, yanlış gidiyorsun kanka bence.
Ya siktir. Yok, doğru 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 gidiyoruz. Ya orada yaptığımız şeyleri gösterdim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama yine de gösterelim, bir şeyler yaptık orada.
Yok, göstermedik yani.
Gösterdik sanki ya.
Yok kanka.
Buradan da zombiler kaçarken bunu altıma koymuştum.
He. Hatta Enderman gelmişti.
Ender Hoca.
Creeper.
Ender Bey.
Zombinin küçük piçi de gelmişti.
Bunu da ben buradan çıkmıştım, düştüm aşağıya.
Evet. Zombinin piçleri gelmişti.
Aa şu anda yavaş yavaş FPS çıkıyor. 23'e çıktı az önce. Ama yine 16'da falan. Ama gene iyi ya. Geçen 19 alıyorduk da. Yani bilgisayarı kapatıp açmamız gerekiyor. Bekleyemeyiz. Annem birazdan gelecek, videoyu böler. Kadir'in de gitmesi gerekiyor zaten.
Yani dersler bizi bekler.
Abi biz ne yapacağız?
Orta son olduğu için yani TEOG zaten bize girdiği için.
O zaten biz ona girmiyoruz, o bize giriyor. Aynen doğru diyorsun.
Yani zaten sorular kazık arkadaşlar. Görmeniz lazım.
Yok oğlum, ayrımcılık yapıyorlar sorularda.
Ya hem hayat
Ben gördüm, ben bizzat şahit oldum ona.
hem diyorlar ki sorular için bir daha hesaplamak için para verin.
Ya sikerim ama.
Hem hata yapıyorlar hem de
Aynen, hem hata yapıyorlar yani, biz para harcayacağız bir de aynı şeyi çıkartacaklar. Boşta para gidiyor değil mi yani?
yani hayatımızla oynuyorlar.
Sıkıntı yani. Sıkıntı.
Burada gördüğünüz gibi bahçemiz var.
Şöyle bir yer yaptım.
Şurada
Bunu göstermedim mi bilmiyorum. Göstermedim.
tren rayı yaptık arkadaşlar.
Tren yolu yaptık aşağıdaki tren şeyinden. Ondan sonra şöyle yol yaptık. Bir de
Biraz hırsızlık yaptık.
vagonu sandık bulduk. Oradan bir tane diamond çıktı. Bir tane çıktı. Onu da göstereyim, diamond'ı göstermeye gerek yok. Bir de şöyle bir yer yaptık arkadaşlar. Bunu daha önceden yapmıştık videoda ama lanet olsun gitti. Yani buradan şey kayıt aldığımız için Kadircan'ın sesi az geldi mikrofon sahibi yerde durduğu için. Telefona çekeyim dedim. Telefondaki sesi oraya aktaramadık masa üstünde olduğuna rağmen. İşte öyle öyle sorunlar oldu. Bunu yaptık, bunu yaptık. Bir tane şunun üstüne iron set bir tane eğer girdik, neyse.
Ve bunu yaparken eşek de çektim. Ayrıca kule yaparken kuleden Burak düştüğü için o yüzden yanlış yere toplam elmas sayımız 14 tane oldu. Zaten şeylerimizi geliştirmeye balta, kılıç geliştiriyoruz zaten.
Ya yarın da Kadir gelir, bir daha öbür videoyu çekeriz arkadaşlar. Artık sona doğru gidiyoruz. 15. bölümde bitiyor biliyorsunuz. 30 FPS çıktı lan yavaş yavaş. 15 bölümde bitiyor biliyorsunuz. O zaman bölüm kısa oldu. Bitirelim mi, ne yapalım?
Kaç dakika oldu ya? Epey kısa oldu ya.
5 dakika oldu ya. Çok kısa oldu. Ama yapacak bir şey yok yani, hem kasıyor hem de senin gitmen gerekiyor. Aynen, şimdi gelecek.
Yani beni kovalayacaksın. <laughs>
Yürü git lan.
Yani arkadaşlar benim bilgisayar için yorumlarda alsanız çok iyi olacak. Çünkü ben de oynasam fena olmayacak yani.
İyi günler arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Son söz sende. Son sen başladın, sen bitir.
Evet arkadaşlar, bizim bilgisayar yorumları unutmayınız. Arkadaşım Burakcan'a da abone olsanız çok iyi olur. Saygılar, sevgiler. İzleyenlere çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.